Bu belediyelerdeki gelişmeler ve kayyum atamaları konusunda bir istişare ve görüşme oldu. Burada bir takım ayrıntıları da sahip oldukları bilgileri de bizimle paylaştılar ve bu sürecin hukuka, demokrasiye, insan haklarına, adalet prensiplerine uygun olmadığını, haksız bir süreç yürütüldüğünü ifade ettiler ve bu nedenle de hem de aynı zamanda Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı sıfatıyla da bu belediyelerde yapılan uygulamaların, bu haksızlıkların ortadan kaldırılabilmesi için bir yasal düzenlemenin yapılması ve bu doğrultuda da bütün siyasi partilerle görüşerek bir ortak zemin oluşturulması noktasında çaba harcadıklarını ifade ettiler. Kendilerinin de belirttiği gibi dün Ankara'da siyasi parti genel başkanlarıyla görüştüler. Bugün de burada biz kendileriyle görüştük. Biz de kendilerinin bu endişelerine katıldığımızı ve bu yapılan kayyum uygulamalarıyla ilgili biz de Yeniden Refah Partisi olarak bu uygulamaların uygun olmadığına, hukuki olmadığına, bir haksızlık içerdiğine inandığımızı kendilerine ifade ettik. Burada tabii bizim Yeniden Refah Partisi olarak söylediğimiz, bir defa bir belediye başkanı tabii ki bir suç işlerse onun bir karşılığı olacaktır. Belediye başkanları hiçbir zaman suç işlemez demek doğru bir yaklaşım değildir. Ancak bir suç işlendiği zaman bunun bir yargı kararıyla, kesin bir hükümle sabit hale gelmesi ve bunun arkasından da bu yargı kararı verilip de kesin hüküm ortaya çıktıktan sonra da bu belediye başkanı görevinden alındığı takdirde orada yine seçilmiş olan, milletin iradesiyle, halkın iradesiyle seçilmiş olan belediye meclis üyelerinin yapacağı bir seçimle bir genel başkan, belediye başkan vekilinin seçilmesinin uygun olacağını düşünüyorum. Yani aslında iki önemli husus var bize göre burada. Birincisi, böyle bir görevden alma için mutlaka yargı kararı olması, sadece bir soruşturmayla veya şüpheyle, iddiayla bir belediye başkanının görevden alınmaması, bu yargı kararıyla kesinleştikten sonra bir görevden alma oluyorsa da yeni seçilecek olan belediye başkan vekilinin belediye meclis üyeleri tarafından seçilmesi, hukuka ve millet iradesine saygı bakımından, hukuka uygunluk bakımından daha uygun olduğunu düşünüyoruz. Hatta bununla ilgili İstanbul Milletvekilimiz Doğan Bekin Bey de bir yasa teklifini meclise sundu. Ancak Sayın Başkan'ın da ifade ettiği gibi diğer siyasi partilerin de görüşleri alınarak, yine belediyenin, Türkiye Belediyeler Birliği'nin hukukçularının da tavsiyeleri, görüşleri alınarak bir ortak zeminde buluşulabilir ve hep birlikte ortak bir teklif olarak da tabii ki bu sunulabilir. Ama bu iki bin on altıda, iki bin on beşte yapılan, eklenen madde burada millet iradesine maalesef haksızlık yapıyor, millet iradesini çiğniyor ve hukuka aykırı bir yaklaşım oluyor.
Bu nedenle bunun düzeltilmesi ve dediğim gibi belediye başkanlarının herhangi bir sebeple haklarında bir suçtan dolayı, herhangi bir suçtan dolayı bir hüküm olduğunda belediye başkan vekili olarak belediye meclis tarafından seçilen bir kimsenin bu göreve devam etmesini sağlayacak şekilde bir hukuki düzenleme yapılması gerekiyor. Biz de Yeniden Refah Partisi olarak buna diyoruz. Zaten vermiş olduğumuz kanun teklifi bunu gösteriyor. Bundan sonra da bu doğrultuda yapılacak olan çalışmalara destek olacağımızı kendilerine ifade ettik. Böyle bir uygulama biraz evvel de konuşma süresince de ifade ettiğim gibi millet iradesine karşı atılan bir adım oluyor. Demokrasiye karşı bir adım oluyor. Hukuksuz ve haksız bir yaklaşım olarak karşımıza çıkıyor. Ve burada aslında özellikle Doğu ve Güneydoğu'daki atılan adımlar orada DEM Parti'nin daha da güçlenmesine, daha da büyümesine yol açacak adımlar oluyor. Ayrıca malum örgütün de aslında arayıp bulamadığı bir tabiri caizse malzemeyi de kendilerine vermiş oluyor. Onlar da diyorlar ki efendim işte görüyoruz siyasi yollar bize kapalı, siyaset yapılmasına müsaade edilmiyor. Öyleyse biz silahlı bir mücadele yapalım, gelin siz de dağa çıkın demesine fırsat sağlamış oluyoruz. Bu bakımdan da son derece sakıncalı. O nedenle bu kanunun düzenlenmesi, gerekli yasal düzenlemenin yapılması gerektiğine biz de inanıyoruz ve bundan sonra da bu hedef doğrultuda atılacak olan adımlara da destek olacağımızı ifade ediyoruz. İnşallah bu görüşmenin de hayırlı sonuçlara vesile olması diliyorum. Tekrardan Sayın Başkan'a nazik ziyareti dolayısıyla teşekkürler ediyorum.